Şu anda yavaş yavaş arenanın çimlerine doğru gidiyoruz. Yarın akşam tabii Galatasaray için felaket önemli. Buraya da boşuna gelmedik. Biz ne umutsuz geldiğimiz, milletin umutsuz geldiği maçlarda, herkesin yok yenileceğiz dediği maçlarda nasıl zaferle çıktığımızı biliyorsunuz. İşte şimdi karşınızda Allianz Arena. Devam devam. Görüyorsunuz maç için artık UEFA yetkilileri, stat yetkilileri son hazırlıklarını yapıyor. Bizler de hazırız.
Bir dakika, bir dakika ya, bir müsaade. Oğlum
Ne diyorsun?
Evet, stat çok güzel gerçekten. Çok güzel.
Beğendin mi? <laughs> Kadir stadı beğendi arkadaşlar. Problem yok.
Okay.
Ya okay, no problem.
The signs and everywhere.
Ya.
Yine Alman disiplini klasik.
It's not correct to stay there. Thank you very much.
Bu welcome kardeş.
Bitte schön diyelim ona.
Danke schön. <laughs> Yine arkadaşlar tabii zemine girmek yasak diyor.
Danke schön diyelim.
Görevli, Alman görevli geldi. Bayern Münih Kulübü'nün yetkilisi.
Evet. Yarın burada Galatasaraylı oyuncularımıza güç kuvvet diliyorum.
Bu tarafa mı?
Çok güzel maç oldu.
Şansın da yanımızda olması gerek.
Tam da maç havası var değil mi?
Müthiş, çok güzel.
Maç bir saatte de yağmur beklemiyor.
Evet. Söylendiği kadar çok soğuk da değil hava. Gayet iyi.
İçerisi zaten burası kapalı bir alan olduğu için.
Serhancığım yeter. Öptüm.